Olmasını istiyoruz. Olmamalı. Şimdi niye böyle söyledim? Biraz daha politik bir cevap verdim. Farklı veçelerden olur diyebiliriz. Yani mesela tamamen fıkhi bir bağlamda imanın belirli şartlarını dizebiliriz. Ya şu meşhur şartlarını kastetmiyorum. Onlar olabilir, azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Ama işte Allah'a iman etmek. İşte burada imanı inanç olarak düşündüğümüzde ben Allah'a inanıyorum. Ama gereğini yapmıyorum. Böyle bir şeyden söz ediyorum. Ben iman etmiş olur muyum? İşte bir anlamda evet, iman etmiş olurum. Yani inanıyorum çünkü. Ama hiçbir gereğini yapmıyorum. Yani sadece o ibadetleri, rükünleri bir kenara koyalım. Sadece onlar değil. İyi insan olmaya da çalışmıyorum. Ama Allah'a da inanıyorum. Şimdi kimse bana sen Allah'a inanmıyorsun diyemez ki. O yüzden bu bağlamda bakarsak evet, ahlaksız bir iman mümkün. Tabii ki mümkün. Burada daha literal, daha terminolojik konuşuyorum. Ama şimdi bütüne bakıp da bir amaç yakalarsak ahlaksız iman olur mu? Ne olmaz. Çünkü onun amacı ahlaklı zaten. Yani bütün bunlar iyi olalım diyeydi. İyi olsun diyeydi. Ya bana sorsanız, deseniz ki bütün bu hikayenin yani varlığın, varoluşun diyelim yani Allah niye yarattı? Ben her şey iyi olsun diye derdim. Yani hiç de başım ağrımaz. Yani tabii ki Allah adına haşa karar veremem. Onu Allah'a sormak lazım. Yani niye yarattı? Allah bilir. Hakikaten de en sonunda Allah bilir. Ha. Yani biz bilemeyiz. Ama ben benim noktayı nazarımdan baksam her şey iyi olsun diye derdim. Yani niye biz bugün buradayız? İyi olsun. Niye yemek yiyoruz? İyi olsun diye. Yani her ne yapıyorsak diyelim ben işte futbol fanatiyim yani. Niye maça gidiyorum? Yine iyi hissetmek için iyi olsun diye yani. Zaten nihai sorgulamadır denir. Yani eskiden beri işte anlatılan işte teleolojik ahlak diye amaca dayalı ahlak. Nedir amaç? Hep mutlu olmaktır. Mutlu ve iyi özdeştir. Yani o öyle bir sorudur ki onun nedeni sorulamaz artık. Yani niçin buradayız? Para kazanmak için. Niye işe gidiyorsun? Şuna para. Parayı ne yapacaksın? Şunu yapacağım. Ev alacağım. Evi ne yapacaksın? Ha demek ki senin amacın para değilmiş. Senin amacın ev değilmiş. Senin amacın bilmem ne değilmiş. En sonunda bütün bunları niye istiyorsun? Ya mutlu olayım diye. Niye mutlu olmak istiyorsun? Bakın bu saçma bir soru işte. Yani kendisine nedenini sorulamayacak, nedenini soramayacağımız şey nihai şeydir diye bir motto var. Eskiden beri. O da iyi olsun, mutlu olsun, mutlu olalım diye. İyi ve mutluluk burada aynı. İşte ona Yunanlar mesela evdaimon demişler. Evdaimon hayat. Yani Kur'an'da razı olunmuş hayat diyoruz. Yani ayet nasıl? Radiyeten ve merdiyye. Razı olmuş ve razı olunmuş bir şekilde. Değil mi? Ve bence müthiş. Müthiş bir özet yani. Hani irci ile rabbike, Rabbine dön nasıl? Razı olmuş ve razı olmuş bir şey. Tamam, demek ki bütün amaç bu. Ben böyle derim. Yani Allah adına konuşmak değil amacım. Ben bunu gördükten sonra bütün amaç zaten ben ondan razı olayım. O benden razı olsun. Ben senden razı olayım. Sen benden razı ol. Zaten Resulullah öyle demiyor. Ya mümin elinden dilinden emin olan kişi. Tamam. Bütün bu hikaye iyi olsun diye öyleyse. Allah niye yarattı? Her şey iyi olsun.